An Ebu Hüreyre'te, Ebu Hüreyre rivayet ediyor. Zaman kısalır ahir zamanda. İnsanlar öyle görür zannederler. Yani zaman kısalır. Bir sene ay gibi çabuk geçer. Ay gün gibi çabuk geçer. Salih ameller azalır. İnsanların kalplerinde cimrilik çoğalır. FİTNELER meydana gelir ve kargaşa çoğalır buyurdu. Yani ahir zamanda olacaklar anlatıyor. Zaman kısalır. Yani bunun manası sene ay gibi çabuk geçer. Ay gün gibi çabuk geçer. Salih ameller azalır. İnsanların kalplerinde cimrilik çoğalır. FİTNELER meydana gelir ve kargaşalık çoğalır buyurdu. Eshab, ya Resulallah o nedir diye sordular. Öldürmek, öldürmek dedi yani öldürmek, fitne çoğalır. Yani kim kim ölüyor, ölen öldürülen neden öldürüldüğünü bilmez. Öldürüyor, o onu öldürüyor, o onu öldürüyor. Enne Resulullah, enne Resulallah, setekûnü fitenun el gâidu fiyâ hayrun minel gâimi. Peygamber şöyle buyurdu. Öyle fitneler olacak ki oturan ayakta durandan hayırlıdır. Oturan ayakta durandan. Ayakta duran yürüyenden, yürüyen fitneye koşandan daha hayırlıdır. Fitneye doğru koşmayacaksın. Yani adam öldürme tarafına doğru koşma bak. Oturan ayakta durandan, ayakta duran yürüyenden, yürüyen de koşandan hayırlıdır. Yani öldürmeye koşma. Ha otur, sen öldürsünler, cennetlik ol. Ama gider onu öldürürsen cehennemlik olacaksın demeye getiriyor. Bak, fitne öyle çoğalır ki oturan ayakta durandan eftaldır yani. Ayakta duran yürüyenden eftaldır. Yürüyen de fitneye koşandan daha hayırlıdır. Kim o fitneye karışırsa fitne onu kendi içinde yere çarpar. Yani fitnenin içine girdi mi yere çarpar. Kim ondan korunacak bir yer bulursa oraya sığınsın. Fitneye sokulmasın. Evet. Yani insanlar birbirini öldürmeye başladı mı onların içine sokulma. Kaç demeye getiriyor. An Ebi Bekre'te, Ebu Bekir'den rivayet ediliyor radıyallahu anh. Muhakkak ki fitneler çok olacaktır. Peygamberimiz ahir zamanda olacak fitneler anlatıyor. Dikkat edin. Sonra bir fitne olacak ki oturan fitneye yürüyenden daha hayırlıdır. Yürüyen fitneye koşandan daha hayırlıdır olacaktır. Dikkat edin, o fitne meydana geldiği vakit kimin develeri varsa fitneden kaçıp develerin bulunduğu yere gitsin. Develeriyle uğraşsın.
FİTNELER başladığı zaman, insanlar birbirini öldürmeye başladığı zaman kimin develeri varsa fitneden kaçıp develerinin bulunduğu yere gitsin. Kimin koyunları varsa onların yanına varıp meşgul olsun. Kimin toprağı varsa toprağına gitsin, toprağıyla meşgul olsun. Bunun üzerine bir adam kalktı. Develeri, koyunları, toprağı olmayanlar ne yapsınlar? Yani buyurdu. Ya Resulallah diye sordu. Kılıncını alır, ağzını kesen kısmını bir taşa kırar. Yani kılıncını, tabancasını yani alır, kırar onu. Yani kimseyi öldürmemek için. Yani onu evde öldürmeye gelirlerse o da kılıncını çekip öldürmesin. Arkadaş sen beni öldürüyorsun. Öldüreceksen öldür. Ben seni öldürmüyorum. Neden? Adem'in Kabil böyle dedi. Kabil ben seni öldüreceğim dedi. Habil dedi ki arkadaş sen beni öldüreceksin. Benim gücüm seni öldürmeye yeter. Yani Habil böyle diyor. Ama ben seni öldürmeyeceğim. Neden? Sen beni öldüresin, hem benim günahımı çekesin hem de kendi günahını ben kurtulan sen de cehenneme gidersin dedi. Kabil Habil öldürdü. Bunun gibi yapın diyor Peygamber Efendimiz. Yani ne zaman ama insanlar birbirini öldürmeye başladıkları zaman demeye getiriyor. Şimdi bak, develeri, koyunları, toprak olanlar yani bunlarla meşgul olsun. O ölenlerin, öldürenlerin içine ne yapmasın? Girmesin. Peki devesi kılı, yani devesi yok, davarı yok, toprağı da yok, ne yapsın? O da evinde kılıncını kırsın, keskin kısmını taşla kırar. Sonra kaçabilirse kaçar, süratle kaçsın. Ey Allah'ım tebliğ ettim mi? Yani ben fitneden kaçmalarını tebliğ ettim mi dedi yani. Ey Allah'ım tebliğ ettim mi? Ey Allah'ım tebliğ ettim mi dedi. Yani fitneden kaçmalarını bunlara söyledim mi yani? Tamam. Ondan sonra ey Allah'ım tebliğ ettim mi? Ey Allah'ım tebliğ ettim mi diye 3 defa söyledi. Bunun üzerine bir adam kalktı. Ey Allah'ın Resulü, çarpışan iki safa yani bir saf bir safla çarpışıyor. Yani bir saf bu tarafta var, bir saf. Çarpışan iki safa yahut çarpışan iki gruba zorla götürülürsen, bu bununla harp ediyor, yani bununla iki grup çarpışan iki safa veya zorla götürülürsen, bak zorla götürülürsen, beni zorla götürdüler. Onlardan biri kılıcı ile bana vurursa, götürdüler beni, onlardan bir tanesi kılıcı bana vurursa veya bir okla bana isabet ederse, beni öldürürse diye sordu.
Senin günahın ile kendi günahını yüklenir. Bak diye sordu. Peygamber senin günahın ile kendi günahını yüklenir ve cehennemlerden olur. Yani sen vurma, o seni atarsa veya vurursa, okula vurursa da, kılıncıyla öldürürse de o cehennemlik olur. Seni dokanmadığın için cennetlik olursun dedi yani Peygamber Efendimiz. Tamam mı? Yani ben tebliğ ettim mi derken bir adam kalktı. Böyle söyledi. Şimdi Sa'd ibn Ebi Vakkas anlatıyor. Bu da peygamberin seçkin sahabesi hem de aşere-i mübeşşerede. Ey Allah'ın Resulü, biri evime girip, biri geldi evime girip beni öldürmek için elini uzatırsa ne buyuruyorsun dedi yani. Adem Aleyhisselam'ın beni öldürmek için sen bana elini uzatırsan seni öldürmek için ben sana elimi uzatmam diyen oğlu gibi ol dedi. Yani bir evime girdi ve beni öldürecek. Ne yapan? Yani sen de onu öldür demiyor. Adem Aleyhisselam'ın oğlu gibi ol. Yani ha. Kabil'le Habil mesela Kabil ben öldüreceğim dedi. Habil de sen öldürürsen öldür, ben öldürmeyeceğim dediği gibi sen Habil tarafından ol. Bak ne diyor? Adem Aleyhisselam'ın beni öldürmek için sen bana elini uzatırsan seni öldürmek için ben elimi uzatmam diyen oğlu gibi ol. Şimdi Kabil diye bir oğlu var, ben seni öldüreceğim diyor. Neye öldürüyordu onu? Şimdi Kabil'le bir kız doğdu. Kabil'le doğan kız çok güzel. Yani dünya güzeli. Kabil'le değil. Ha, Kabil'le doğan çocuk, kız. Bir de Habil'le doğan kız var. Şimdi bunlar aynı batında doğanlar birbirini alamıyorlar. Yani ikisi beraber Kabil'le bir kız doğdu, ekiz. Habil'le de bir kız doğdu, ekiz. Bunlar birbirini alamıyorlar ya. Kabil Habil'le doğan kız alıyor. Kabil de Habil de Kabil'le doğan kız alıyor. Oğlan baktı, kız güzel, bu kızı ben vermem dedi. İyi ama kanun o değil ki, sen o senin kardeşin oluyor yani alamazsın. Hayır ben bu kızı vermem derken işte o kızı İklima adı onun adı. Onu almak için öldürdü yani anlayacağım Kabil. Habil'i öldürdü anlayacağım. Kılıcı, halbuki Habil sıksa Kabil'in canını sıktı, çıkarır, çıkarır yani. Habil daha güçlü. Kabil'in böyle eliyle parmağını şeyini sıksa bu Canını çıkarır. Ama o öldürmek istemiyor. Çekti şeyini, değneğini vura vura öldürdü şeyi, Habil'i. Ama Habil ne dedi? Sen beni öldürmek istiyorsan dedi, ben seni öldürmek istemiyorum. Çünkü benim günahımı da sen çekersin, cehenneme gidersin dediği gibi Sa'd ibn Ebi Vakkas'a da senin evine bir adam öldürmek için girerse varsın seni öldürsün. Sen Adem'in Habil oğlu gibi ol dedi yani. Anladın mı? İyi. Doldu mu? Dolmadıysa aşağı duralım yani. Kaç dakika oldu?
11 dakika oldu hocam.
He?
11.
Yeter o kadar.